Selamünaleyküm GÖNEN Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle beraber Çanakkale Yenice Çamoba Mahallesi'nde 627 m2 arkamda görmüş olduğunuz arsamız satılık. Arsamız resmi cepheli, orman cepheli, elektrik su sorunu yok. Projeni yap, binanı dik tarzı bir yerimiz. Yollarımız gördüğünüz gibi parke taşı işlenmiş. Alt tarafımız komple orman. Arkamız yine aynı şekilde orman. Bizim yerimiz ise hemen şuradan başlıyor. Bu şekilde devam ediyor. Yanımızda komşularımız mevcut. Şu ikinci arsadan, ağaçtan itibaren şu şekilde devam ediyor. Arkamız komple çam ormanı. Çanakkale Yenice'ye ise burası 24-25 kilometre mesafede. Köyün hemen en son arsası diyebiliriz. Aydınlatma direği hemen dibinde. Konum olarak çok güzel. Bak nasip olacak. Fiyatımız iç açıklamalarda var. Daha detaylı bilgi için WhatsApp üzerinden 724 yazabilirsiniz. Eğer sizin de bir arsanız, tarlanız, yazdığınız villanız var ise GÖNEN Güçlü Emlak aracılığıyla satabilirsiniz. Yer olarak güzel bir yerde, kaçırılmayacak bir arsa. Arkamda görmüş olduğunuz yeni bir komşumuz var. Deprem bölgesinden gelmiş. Evet değerli takipçilerimiz, GÖNEN Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Sağlıcakla kalın, yatırımda kalın, Güçlü Emlak'ta kalın. Hoşça kalın.